Yaslan arkana.
Ben göremiyorum. Küçük duygusal nokta. Merhaba, ben duygulardan oluşan minik duygusal nokta. Duygular fark edip adlandırmada o kadar iyiyim ki sonra duygu dedektifi oldum. Nasıl duygu dedektifi oldum?
Abi binmiş gidiyormuş.
Her şey duygu sellerine kapıldığım zaman başladı.
Hapanı gaba demiş.
Ne hissettiğimi bile bilmiyordum.
Basmış. Hamunene haparadana yazardı ben mama para ben bilmiyorum baba.
Ben de duygular hakkında her şeyi öğrenmek için uzun zaman harcadım. Duygu nokta farklı nedenlerle ortaya çıktığını öğrendim.
Yapar. Ya annem senden okurup demişsin annem.
Bu nokta insanlar
Senden okurup demişsin.
bir şey söylediğinde veya yaptığında ve etrafında bir şeyler olup biterken ortaya çıkabiliyor.
Anne.
Sonra bu duygular sayesinde bir şeyler hissetmeye başlarsın. Anne bak.
Mutlu.
Evet.
Bak, mutlu nokta var, üzgün nokta var. Bunu bilmiyorum. Şunu da bilmiyorum. Çok mutlu nokta var. Tatlı nokta var. Kızgın nokta var.
O sana yok da. Bu.
Hisler çok önemlidir ama ne hissettiğin bilmediğin de neye ihtiyacın olduğunu veya birinin sana nasıl yardımcı olabileceği anlatmak zordur. Bazen bir duygu daha fazlasını ortaya çıkarabilir ve bunların birbirine karıştırabilirsin.
Ama mama. Benim ama anamız.
Bu yüzden hislerini adlandırma yardımcı olacaktır.
Afafamızı anamız
Bu his kartlarını hazırlayalım.
kendine adamız sebebini anamız. Mutlu olmuşsa hapanını karışmış.
Anne, anne bak.
Annem.
Ama ben gözükmüyorum.
Bak. Neler var?
Gözüküyor mu?
Hamur var. Hapanını ama gözükmüyor mu?
Şimdi üzgün var. Şaşkın var. Korku var.
Tamam annemi okula böyle okumuş.
Hepsinin birleşimiymiş bu.
Eme papamim haporamoni mini mini bak.
Bak.
Haradodamani Tamam. Bana ben tutayım mı?
Sus bir. Sus.
Ya ama anne.
Annem bak sen okudun. Sıra abi de anneciğim. Sen okudun bitirdin ya.
Hadi abi de.
Abi de bitirsin sonra bir daha sen oku, tamam mı? Hadi. Önce bir abi bitirsin sonra sen oku. Hadi devam et oğlum.
Ama ondan bitmedi.
Hislerini adlandırmayı öğrenin.
Tamam abi bitirsin sonra sen de okuyacaksın.
Başka daha iyi anlaşmanı ve sorunlarını çözebilmeni sağlayacak. Böyle benim gibi duygu dedektifi olma yoluna gideceksin. Neymiş? Huzurlu, huzurlu nokta, mutlu, öfkeli, sevgi dolu, endişeli, mutsuz, özgüvenli. Çokça kullandığım tekniklerden biri de bu his tablosu. Şu an hangisi gibi hissettiğini gösterir misin?
Anne.
Harikasın.
Anne.
Hisleri fark etmeye başladım bile.
Ben anne. Ondan anne.
Nasıl hissediyorsun kendini annem şu anda?
Anne bundan benim okuduğum sevdim.
Tamam anne.
Ben ya
Nasıl hissediyorsun oğlum?
Tabii ki de
anne ben bunu kendim almıştım. Babam aldı bana. Değil mi?
Evet.
Kendim almıştım gerçekten, babam almış bana.
rahat. Rahattan
Bunu da buldum.
Rahat hissediyorsun. Evet. Bak bu taraflarda da var.
mutlu.
Hı.
Rahattan mutlu.
Hı.
Tamam otur kızım.
Ya ben sıkıştım. Anne sıkıştım. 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 Tamam mı? Beraber burada uyan. Biz, değil mi? Bir de
Hadi otur Ümmü Gülsüm. Gel annem buraya.
ama sığmıyor ki.
Aa bak sığdım ben, tavşan çektim. Hadi gel. Kızım küçücüksün, nasıl sığmıyorsun ya?
Hı. Tamam. Anne hangileri varmış bak? Öfkeli varmış. Kızgın, rahatsız, çileden çıkmış, tepsi
Bitti mi? Bitti mi anne?
Bitmedi.
Ama ben
dağıtmış, kararlı, mutlu,
Ümmü Gülsüm şu anda rahatsız <laughs> bence.
anne sağdım ben de.
sevinçli, özgüvenli, sersem, cesur,
Sağdım ben de.
pozitif, öfkeli, sinirli,
Sağdım ben de.
gururlu, heyecanlı, şapşal, mutlu, hoşlu, iyimsever, harika, mutlu, rahat, huzurlu,
Ne?
yaratıcı, rahatlamış, sakin, üzgün, keyfi kaçık, perişan, mutsuz,
Otur. Anne. Anne bunlardan bunlar.
Evet evet.
Bu ben, bu da benden.
incinmiş, dışlanmış, yenilenmiş
Hadi videoyu kapatayım mı annem?
olsun, olur.
İyi geceler.
Ben.